Kas yapımını destekleyen besinler. Protein açısından zengin, sağlıklı yağlar içeren ve yeterli miktarda karbonhidrat sağlayan gıdalar içerir. bir. Yumurta, yüksek kaliteli protein ve sağlıklı yağlar içerir. iki. Tavuk göğsü, yağ oranı düşük, protein oranı yüksek bir et kaynağıdır. üç. Balık, özellikle somon, ton balığı gibi yağlı balıklar omega üç yağ asitleri ve protein bakımından zengindir. dört. Kırmızı et, sığır eti demir ve B on iki vitamini içeren kaliteli protein kaynağıdır. beş. Süt ve süt ürünleri, peynir, yoğurt ve süt protein ve kalsiyum sağlar. altı. Baklagiller, nohut, mercimek ve fasulye gibi besinler bitkisel protein kaynağıdır. yedi. Kuru yemişler ve tohumlar, badem, ceviz, chia tohumu ve keten tohumu gibi besinler sağlıklı yağlar ve protein içerir. sekiz. Tam tahıllar, yulaf, esmer pirinç ve kinoa gibi tam tahıllar enerji ve lif sağlar. dokuz. Sebzeler, özellikle ıspanak, brokoli ve diğer yeşil yapraklı sebzeler vitamin ve mineral açısından zengindir. Meyveler, muz, elma, böğürtlen gibi meyveler enerji sağlar ve antioksidanlar içerir. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Yorumlardan da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Teşekkürler.